Kıçlar. Birkaç geceliğine adam dışarı çıkmıştı. Geri döndü. Bir de baktı ki televizyon yoktu. Bilgisayar yoktu. Hepsi yok olmuştu. Birkaç şey dışında. Gümüş kaşıklar, yemekler, kıyafetler ve takılar. Sadece birkaç parça. Diş fırçası, bir konserve açacağı, birkaç mum ve tek kullanımlık bir fotoğraf makinesi kalmıştı bir de. Polisi aradılar ve rapor verdiler. Umutla beklerken polis fotoğraf kamerasını istedi. Polisler gördükleri şey üzerine onları çağırdı. Fotoğrafta hırsızların fotoğraflarını bulmuşlardı. Kameraya dönük popolarını diş fırçasıyla silerken.